Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Az önce Jhon Lucumi'nin haberini yaptım sizlere. Galatasaray'ın Jhon Lucumi için yaptığı teklifin bütün detaylarını verdim ve Lucumi'de sıcak saatler sürüyor. Galatasaray İtalya'dan bir oyuncuyla daha görüşme halinde. Morata'nın uçuş planının hazırlanmamasının sebebi bu iki oyuncudan en az bir tanesini bitirebilirse Galatasaray Morata'nın uçağıyla birlikte getirmeyi planlıyor ve taraftarı arkasına almayı ve transferdeki şu anda negatif enerjiyi pozitife çevirmek istiyor şu anda Galatasaray arkadaşlar. Bundan dolayı Jhon Lucumi'de artık beş milyon euroluk bir fark var. Artık o transferin detayını o videoya giderek izleyebilirsiniz bana destek olmak için. Şimdiki videomuzda da konuşacağımız isim zor bir isim ancak bu araştırmayı da yaptım sizler için. Jackson Tchatchoua'yı konuşacağız arkadaşlar. Değişik yazılıyor. T ile başlıyor ama Tchatchoua diye okunuyor. Bu şekildeymiş. Araştırmalar sonucunda sizlere de doğru bilgi vermiş olayım. Tchatchoua ismini Galatasaray şu anda çok fazlasıyla istiyor. Sağ bek pozisyonunda oynuyor. Tchatchoua gelecek vadeden yirmi üç yaşında ve geleceğin en önemli sağ bek adaylarından birisi olarak gösteriliyor İtalya'da. Galatasaray dediğim gibi onu Morata'nın uçağına yetiştirmek için şu an bonservis pazarlığı yapıyor. Sizlere transfer sezonunun başında Galatasaray'ın en çok bonservis verdiği devre arasını görebiliriz demiştim. Ve şu anda da Galatasaray hem Lucumi hem de Tchatchoua için bonservis pazarlığı yapıyor. İki oyuncu birden bonservisiyle gelebilir değerli arkadaşlar. Önce bir Tchatchoua'ya bakalım. Bu sezon ne yapmış? Tchatchoua arkadaşlar sezon başında üç milyon euroya gelmişti Verona'ya ve şu anda da piyasa değerinin üzerine koyarak devam ediyor. Bu sezon yirmi bir maçta iki gol iki asistlik bir performans gösterdi. dört gole etki etti. Yani skora da etki edebilen bir sağ bek olduğunu görüyoruz Galatasaray'da, çünkü beklerin şu anda skora katkısı neredeyse sıfır. Ondan dolayı Galatasaray'ın şu an skora katkı yapan bir beke ihtiyacı var. Osimhen'in ihtiyacı var. Morata'nın ihtiyacı var arkadaşlar. Peki fiyatlara gelelim. Fiyatlarda şu anda ne durumda? Fiyatlar arkadaşlar üç milyon euroya aldı demiştim ve şu anda istedikleri fiyat Verona'nın Galatasaray'dan on milyon euro değerli arkadaşlar. Galatasaray dediğim gibi direkt bonservisiyle almak istiyor ama bonservis eğer Galatasaray'ın kasasını zorlamayacaksa bonservisle almak istiyor. Kasayı zorlarsa bu sefer satın alma opsiyonlu bir kiralama formülüne de dönülebilir. Ancak şu an ilk etapta Galatasaray bu oyuncu için teklif ettiği rakam beş milyon euro ile altı milyon euro arasında bir teklifi var Galatasaray'ın, ancak bu kabul görmedi. on milyon euro isteği var Verona'nın. Verona'nın e, bu konuda ne kadar direteceği merak konusu. Bakalım ne kadar inecek on milyon eurodan Galatasaray ne kadar gidecek ama sanki Tchatchoua transferi Galatasaray için çok sıcak ve gelişebilmesi en yüksek ihtimalli transferlerden bir tanesi gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü Galatasaray'ın bütçesine yakın bir sağ bek. Galatasaray bu transferi yedi sekiz milyon euro bandına bitirebilir ve hani yedi sekiz milyon euro verdiğiniz zaman Jelert'ten çok daha iyi bir oyuncu almış oluyorsunuz. Çünkü fiziği bir seksen boyunda, kalıplı, birebir mücadelelerde, ikili mücadelelerde gerçekten çok etkili bir oyuncu. Süratli bir oyuncu, takım oyuncusu ve disiplinli bir oyuncu. Galatasaray aslında istediği tarzda bir oyuncu. Tabii kendini ne kadar geliştirir bilemeyiz bunu. Ama ilk etap olarak görünen ön profil incelememizde Oyuncunun iyi bir oyuncu olduğunu görebiliyoruz. Galatasaray bundan dolayı bu oyuncu için bastırıyor. Şu anda beş buçuk altı milyon euro bandında teklifi var Galatasaray'ın ve masada bu transferde sıcağı sıcağına devam ediyor. Eğer bu masadan Galatasaray olumlu kalkarsa Morata'nın uçağına Lucumi ile birlikte yetiştirmeye çalışıyor. Uçaktan sadece Morata da inebilir, iki oyuncu da inebilir, üç oyuncu da inebilir. Bakalım önümüzdeki saatlerde ne olacak? Saat saat artık sizlere video yapmaya başlayacağım. O döneme giriyoruz. Bundan dolayı saatlik, anlık, dakikalık videoları istiyorsanız, haberleri istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın.